Evet arkadaşlar, bugün yeni bir videoya daha birlikte hoş geldiniz. Bugünkü videoda yeni gelen Future Stars kartlarının Evo'larını nasıl yapacağız onu öğreneceğiz. İkon takasları nedir onu öğreneceğiz. Onun dışında da başka nasıl hızlı yapabiliriz, nasıl edebiliriz, ikon takasları hakkında ne düşünüyorum onu öğreneceğiz. Promo inceleme videomuz yok. Promo kartları güzel ama daha çok bence Evo'lar vesaireler üzerine güzel geliyor. Şimdi Geleceğin Yıldızları Akademisi'nde yıldızlığa giden yolu takip et diye bir görevimiz var. Bu geliştirme yanlış hatırlamıyorsam 23 yaşından küçük oyuncular içinler. Yani şimdi onu göreceğiz zaten. İlerliyorum arkadaşlar. Ayrıca ikon takaslarında Ronaldo falan da geldi. Onları da konuşacağız. Öncelikle oyuna ilk girdiğinizde size bir geliştirme veriyor. Bunu alıyorsunuz. Bu bir. İkincisi, ayrıca oyuna girdiğinizde arkadaşlar size Geleceğin Yıldızları Akademisi 11 oyuncu paketi veriyor. Bunu açtığınız zaman size burada rastgele birkaç tane, yani o 11 tane oyuncu veriyor. Yani 11 tane oyuncuyu veriyor ama yani bu kartların en büyük özelliği dediğim gibi, yani hepsinin playstyle'ları boş gördüğünüz gibi. Bir tek bir tanesinin varmış, çok enteresan. Dikkat etmemişim ona. Vargas'ın varmış. Yani hani çoğunun boş ve hepsinin de belli bir yaşın altında olması. Şimdi buradaki güzel şeyimiz şu olacak. Bu geliştirmeyi iki kere yapabileceksiniz. İlki arkadaşlar bu hafta, ikincisi de yanlış hatırlamıyorsam haftaya gelecek. Öncelikle geliştirmelerde arkadaşlar GY Akademisi olana geçeceksiniz. Bakın GY Akademisi roller değil. GY Geleceğin Yıldızları Akademisi olana geçeceksiniz. Ve bu sözleşmeyi bakın ne diyor? Maksimum 84 ratingli 30 Ocak 2004 ile 30 Ocak 2026 arasında doğum tarihi olan, yani 21 mi yapıyor? 22-23 yaş yapıyor herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Çok emin değilim. 23 yaş 6 yapıyor sanki. Çok hesaplayamadım açıkçası. Birazcık kafamı karıştıran bir durum. Ama mesela bizim Arda Güler'imiz falan oluyor. Yani arkadaşlar buna istediğiniz bir oyuncuyu verebilirsiniz. 23 yaş altı olan. Mesela işte bu kartlardan birini de verebilirsiniz. Bunları neden verdiği EA tam olarak anlamış değilim ama vermişler. Yani Marc Guehi oluyor mesela geçen seneden. Onun dışında yani hani şöyle bakıyorum mesela, yani hani stoper, orta saha ne ihtiyacınız varsa belki de birazcık da ona göre yapabilirsiniz. Mesela ben de şu anda bakıyorum abi kimler varmış. 21 bu yaş şeyine uyacak Türk oyuncu kim var diye bakıyorum ama mesela Yılmaz varmış abi. Yani buna da yapabilirsin mesela Berkay Yılmaz'a. Bu geliştirmeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Hekimoğlu'nun oluyor işte. Yani hani var abi böyle bayağı bir kart var. Yani Arda Güler'in normal kartı ne oluyor? Bak Yusuf oluyormuş. Yusuf Akçiçek oluyormuş. Güzel olur. Bu geliştirmeyi alıyorsunuz arkadaşlar. Bu geliştirme size geliştirme oyuncusunu, yani bunu veriyor. Hatta alalım. Yani çok önemli değil. Burada Yusuf'u alalım. Sonrasında arkadaşlar tekrar geliyorsunuz akademi bölümüne. Burada tekrarlanabilir 2 yazıyor. Bunun nedeni isterseniz 2 stoper, isterseniz 2 tane orta saha, isterseniz 2 hücum oyuncusu yapabilmeniz. Demin verdiğiniz, sadece demin verdiğiniz oyuncuya çalışıyor bakın bu. Diğer o EA'nin paketten verdiği oyunculara çalışmıyor. O sözleşmeyi demin yaptığınız oyuncuya çalışıyor ve O oyuncu size bu hale geliyor. 86 ratingli bu hale geliyor. Şimdi devam edelim. Bunu yaptıktan sonra ne yapacaksınız peki? Yarın yani ilerleyen günlerde daha da 88 ve 90 yapmak için ratingi Evo'lar gelecek bunlara. Onlara basacaksınız. Playstyle'lar nereden gelecek ama? Önemli soru burada. Buradaki önemli sorunun cevabı da burada abi. Mücadele, yetenek avı raporu. 5 maçta, 5 farklı maçta gol at ve 5 maç kazan görevleri var bakın burada. Demin Evo'yu geliştirmeyi başlattıktan sonra o oyuncuyu 5 tane maçta oynatıp 5 farklı maçta da o 5 maçta da gol atıp 5 maç kazanmanız durumunda zaten buradaki işte yetenek avı raporu, temel oyun tarzı alıyorsunuz. Onun dışında geliştirme, bu geliştirme var. Mesela bu geliştirme neymiş? Zayıf ayak geliştirmesi. Bu geliştirme neymiş? Bu da beceri hareketleri geliştirmesi. 4 yıldız 4 yıldız da yapıyor, tamam mı? Şeye geçelim. Diğer hesaba geçelim. Orada bu görevleri bitirdim. Orada bu görevleri bitirmiştim. Orada bakalım abi tam olarak ne oluyormuş. Evet arkadaşlar, şimdi geldik burada. Dediğim gibi bu diğer hesapta yapmıştım ben bu görevleri. Bu görevleri alacağım. Bakalım bu görevler dediğim gibi Playstyle Plus falan ne veriyor? Onlara bakacağız birlikte. Bu iki geliştirme zaten beceri hareketleri ve ters ayaktı. Bunun güzel yanı bunları aldığınız zaman, tamam mı? Mağazaya gidin. Mağazaya gidin. Bir tane, iki tanesi paket olarak geliyor. Temel oyun tarzları paketi ve oyun tarzı artı paketi olarak geliyor. Gördüğünüz gibi abi bunlar hava hakimi vesaire vesaire vermeniz için. Ya bunların hepsini tek tek öğeyi kullan deyip tıklamanız gerekiyor ne yazık ki. Çok saçma bir sistem olmuş. Yani keşke hepsini aynı anda claim edebilsek ama hepsini tek tek claimleyeceksiniz abi. Bunlar zaten özel bir alana gidecekler. Birlikte göreceğiz onu da. Aslında yani kendi oyuncunuzu sıfırdan kendiniz yaratabilmeniz için 23 yaş altı oyuncular için. Mesela Arda Güler için yapabilirsiniz. İşte Kenan Yıldız oluyor sanırım. Can Uzun oluyor diye hatırlıyorum. Bir de şu oyun tarzı artıyı alalım abi. 6 tane oyun tarzı artı. Zaten 2 tanesini kullanabileceğiz. Birini bir sonrakine, diğerini şimdi mi kullanabileceğiz? Çok emin değilim, ona bakacağız. Geldik abi. Nereye geldik? Kulübe geldik. Geliştirmelere girdik. Şu anda ben bakın göreceksiniz zaten Yiğit Efe'yi yapıyorum. Yiğit Efe Demir. Stoper olarak yapacağız. Bu arkadaş 4 yıldız 4 yıldız olacak. Şimdi bunun için roller, ödüller. Bakın burada GY Akademisi ödüller olarak geliyor abi. Tiki taka, top cambazı, ezber bozan, güçlü, alçak sert şut, kayarak müdahale, hava hakimi, kesme pas, amansız, duran top, hassas kafa vuruşu, aşırtma şut varmış. Akrobatik, kuvvetli şut, yaratıcı, engel, uzun taç, keskin. Şimdi artılara geçiyorum. Bak bunların hepsi 2 kere tekrarlanabiliyor. Süper. Bunlar demektir ki bundan istediğinizi verin abi. Haftaya gelecek olana da yine istediğinizi yapabilirsiniz, tamam mı? Şimdi keskin pas artı olabiliyor. İlk Playstyle Plus olarak. Seri artı, çabuk adım artı, Top kesici artı, plase şut artı, sezgili artı olabiliyor. Şey vardı. Top kesici, ha, tamam. Ve zayıf ayakta beceri hareketleri de iki kere tekrarlanabilir. Görüyorsunuz abi. Şimdi ben mesela bir stoper yaratacak olsam, ki şu anda bir stoper yaratıyorum. Ne veririm? Şimdi 7 tane Playstyle Plus'a kadar verebiliyorsunuz. Yani burada maksimum 6-7 taneye kadar verebiliyoruz. Evet abi. Tiki taka 1, üçlü 2, kayarak müdahale 3, hava hakimi 4, amansız 5. Yani kalıyor abi. Engel 6. Bir tane de şey kalıyor yani. Hani bir tane eksik kalıyor yine. Vallahi onu da yani düşünüyorum ne veririm ben olsam. Ben olsam ne veririm? Yani şöyle tiki takayı dedik. Ezber bozanı geç. Güçlü güzel. Kayarak hava hakimi veririm abi. Yani tekrar baştan sayacak olursak mesela bir stoper için, tamam mı? Tiki taka 1. Güçlü 2. Kayarak müdahale 3. <clears throat> Hava hakimi 4. Amansız 5. Sonra ne dedik? Engel 6 dedik. O kadar kalıyormuş abi. Enteresan. Yani hassas kafa vuruşunu düşünebilirsiniz 7 olarak. Yani çünkü şöyle bir durumumuz var. Bir saniye bir bakalım abi. Geliştirmelere gidelim. Ben bir şey merak ettim. Bu kozmetik değiştiriyor, bu kozmetik değiştiriyor, bu kozmetik değiştirmiyor mu? Yani mesela ben bunu büle bastığım zaman bu arkadaş altın nadir olarak kalıyor. Bak bu güzel olabilir o zaman. Bu güzel olabilir. Ama bu değiştiriyor kozmetiği. Bu da değiştirmiyor. Bu da değiştirmiyor ama bu çok önemli değil. Tiki taka bu da değiştirmiyor. Yani hani bir forvet için bunu düşünebiliriz belki diye düşünüyordum da. Yani bu da değiştirmiyormuş. Bir şey arıyorum. Stoper için güçlü olabilecek bir şey arıyorum da iyi olabilecek. Yani yakın markajı direkt veriyor. O yüzden bir tık gözümden düştü. 86'lara veriyor. Yani bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi emin olmak için sizin evolarınızda, geliştirmelerinizde sıkıntı yaşamamanız için ne yaptık abi? Oturduk hemen geliştirmeyi bitirdik. <laughs> Şimdi İTF'yi alacağım abi ben burada, tamam mı? Bir iki tane değişik bir Evo türü var. Onları göstereceğim size. Onlara dikkat etmeniz lazım özellikle. Şimdi mesela girebiliyor mu İTF? Giremiyor. Yani İTF'nin girebildiği bir Evo var mı diye baktım da yok. Yani şöyle şimdi mesela bakın ben bunu İTF'ye bassam, tamam mı? İTF'nin türü değişmiyor, görüyor musunuz? Geleceğin Yıldızları Akademisi olarak kalıyor en sonunda. Bize bu gerekiyor. Neden bu gerekiyor abi? Ben çünkü şeyi sevmedim. En basitinden onu söyleyeyim. Burada yani hani saydık abi 7 tane olacak şekilde oyun tarzı istiyor. Oyun tarzı artı dışında. Ne var abi işte tiki taka olur diyor. Güçlü. Yani bir stoperde aradım. Kayarak müdahale 3. Yani amansız ve hava hakimini sayarsanız 5. Yani bir de engel 6. Yani hani 7.si boşa çıkıyor. Ben de şunu düşündüm. Acaba dedim yapabiliyor muyuz? Şimdi deneyeceğiz ve göreceğiz arkadaşlar. Bunu nasıl deneyeceğiz? Öncelikle ben yine de ne olur ne olmaz diye bu kart ya da vermeyeceğim abi. Vermeyeceğim. Şansımızı deneyeceğiz.
Benim istediğim, stoperde olmasını istediğim şeylerden birisi çabuk adım. Tamam mı? Çabuk adım alacağız o yüzden. Buradakinde Yiğit Efe'ye verebiliyorum. Bakın Yiğit Efe'nin türü değişmiyor. Buna dikkat edeceğim. Geleceğin Yıldızları Akademisi olarak kalacak. Verdiğiniz diğer Evo'larda da. Bu önemli. Şimdi bakın gelelim abi. Rollere gireyim mesela. En basit rollerde. Buradan da rollerden santrfor, stoper falan verebiliyorsunuz. Stoper rollerini de vereceğim. Hala gördüğünüz üzere Yiğit Efe'ye verebiliyorum. Verelim abi bunu. Bu güzel. Bu güzel. Demektir ki şu da işe yarayabilir. Ben şu anda stoper yapıyorum. Unutmayın. Stoper için konuşuyorum. Yani gidip ben güçlüyü zaten alacağız oradan ama benim aslında istediğim ne biliyor musunuz? Şuralarda var mı bakayım bir. Ya yok herhalde abi işte hiçbirinde. Yani bir ki sezgili olan bir şey çıksaydı güzeldi. Ama sezgili olan bir Evo bulamadım. Yani sezgili verecek bir Evo bulamadım İTF'ye. O yüzden yani sezgiliyi bekletebiliriz. Şu anda çok emin değilim ne yapacağımı. Yani şu anda büyük ihtimalle ben şunu yapacağım arkadaşlar. Kendi şeyimiz GY Akademisi'nde ödüllere geldim. Ben stoper için abi basacağım. İki tak olacak. Arkasından abi keşke orada kalsaymış. Güçlü basacağım İTF'ye. Ratingini falan sakın yükseltmeyin. Türünü değiştirmeyin. Sadece playstyle veren varsa basın. Onu söyleyeyim. Ne olur ne olmaz diye söylüyorum. Sakın playstyle artı da basmayın. Güçlüyü de bastık. Başka Evo'lardan, buralardan değil. Buradakilerden basacaksınız yani onları çünkü. Abi İTF'ye bir de bunu da bastım ben. Süper. Şimdi son olarak abi, son olarak yani ya birkaç tane daha var pardon, son olarak değil. Ya ben engeli basacağım İTF'ye. İTF'ye engeli bastıktan sonra şuna bir bakacağız. Playstyle Plus'lara geleceğim. Kesici ve sezgili arasında kaldım ben stoperde. Yani sezgilimin normali yok ama kesicinin gümüşünü veren var mı mesela? Kesici gümüş veren var mı? Şöyle bir bakacağım. Bu stoperler için değil. Bu da değil. Buradan da olmaz. Buradan da kesici çıkacağını zannetmiyorum. Ha, bu da güçlü veriyor sadece. Yengeç yürüyüşü hiçbirini vermiyor bile. Rating arttırması düşünebilirdim. Yok abi. Yani bunlar olmuyor abi. Bunlar olmuyor. Yani ben de mesela şeyde de yok. Ödüllerde de yok. Hani ödüllerde başka bir tane daha baktım ama ödüllerde de yok. O zaman abi şey basacağım ben. Benim için stoperde çok daha önemli olduğu için top kesiciyi basabilirim. Yani şu anda biraz daha düşünüyorum açıkçası ama. Yani burada şimdi altın olarak stoperlerde ikincisinde yakın markaj gelecek. O yüzden yakın markajı olacak. Yani bir top kesici yakın markaj ama bir sezgili isterdim. Sezgili için beklemeli miyim? Yani ikisinden birisi gelecekse düşünebilir miyim? Yani abi onu bekleteceğim büyük ihtimalle ama dediğim gibi yapacağınız şey bu şekilde yapabilirsiniz. Hani Buralardan seçeceksiniz, en sonunda da tek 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 7 taneye kadar seçeceksiniz gümüşlerden. Sonra da bir tane Playstyle Plus vereceksiniz. Benim şu zayıf ayak yükseltmesini yapalım abi. Zayıf ayak yükseltmesi ve beceri hareketleri yükseltmesini yapacağım. Sonrasında benim önereceğim şey şudur. Benim önereceğim şey şudur arkadaşlar. Yani bekletebilirsiniz. Bu hafta sonu oynatmak zorunda değilsiniz zaten. Ben birkaç geliştirme falan belki beklerim bir yerden sezgili falan çıkar mı diye. Ama şimdi bu stoper içindi. Gelelim MO'lara için. MO'lar için tiki taka. Tamam mı? Bakın tiki taka abi. MO'lar için. Yani MO'lara çok da yani amansız kesinlikle gerekiyor abi. Ama onun dışında yaratıcı olabilir. Yani MO'lar için çok uygun değil gibi geldi bana. MO'lar için tiki taka, top cambazı. Ondan sonra arkadaşlar alçak sert şut. Tamam mı? MO'lar için konuşuyorum bunu. Aşırtma şuta gerek yok, kuvvetliye gerek yok. Yaratıcı. Bakın yine 4 taneyle kalıyor, görüyor musunuz? Yaratıcı. Yani bir de o zaman işte ezber bozan koyarsınız. 5 olur. Yani dediğim gibi diğer taraflardan oyuncu türünü değiştirmeden olan geliştirmelerden birkaçını yapabilirsiniz. Ara pas öneririm. Ya keskin pas ya da plase şut öneririm MO'lar için. Santrforlar için kesinlikle plase şut öneriyorum. Ama plase şut artıyı abi basmadan önce mümkünse şurada bir şu var, bakın güç oyunu. Görüyor musunuz? Ama bu da sıkıntı yaratır mı? Yaratabilir. Şunu yapabilirsiniz abi o zaman. Bakın bunun şeyleri çok güzel. Verdiği tarzlar, oyun tarzları çok güzel ve 7.ye kadar veriyor. Benim önerim Santrfor için bu GY Akademisi'nde gelin abi. Ama buradan Plase Plus'ı basın. Şaka yapmıyorum. Buradan Plase şut artıyı basın. Tamam mı? Plase şut artıyı bastıktan sonra da bence üzerine bu güç oyununu basın. Neden? Alçak sert şut verecek. Tiki taka seri plase şutu vermeyecek. Teknik, ezber bozan, top cambazı verecek. Arkasından abi sizin de burada yani basabileceğiniz ne kalır? Yani bir tane daha şey basabiliyorsunuz. Playstyle basabilecek olacaksınız. Ha, o da mesela ne olur işte abi. Şöyle bir bakalım. Yani akrobatik falan filan değil de yaratıcı düşünebilirsiniz mesela, anladınız mı? Ama yani bu oraya bağlı kalmayın. Bakın dediğim gibi unutmamanız gereken iki şey var. Bir, oyuncuya verdiğinizde oyuncunun nadirliğinin değişmemesi. Mesela bakın bu değiştiriyor, görüyor musunuz? Bunu ben mesela Gold'a verdiğim zaman Evo'nun son aşamasına geldiğinizde bu artık TOTY mansiyon listesi oluyor. Bu olmaz. Tamam mı? Ama bu olur forvet için. Çok iyi olur. Mesela burada bakın şimdi ben bunu YTF'ye vermeye çalışayım. YTF'ye ben bunu verdiğim zaman arkadaşlar şeyi kalmıyor. Adını getirin. Türü değişmiyor. Bunu alçak sert şut vermek yerine plase plus'ı basın dememin nedeni o.
Plaseye bastıktan sonra arkadaşlar sizin bu oyuncu ne verecek? Alçak sert şut, seri, tiki taka, teknik, ezber bozan, trickster. Bir de siz de yaratıcı verin abi. Diğer taraftan da mükemmel olur. Üzerine de zaten diğer Playstyle Plus'lar geldiği zaman ikincileri konuşuruz ayın birinde. Şimdi bu bizim Future Star bölümümüzdü. İkincisi ikon swap'lar. Sezonluk bölümünde ikon takasını görüyorsunuz. Tamam mı? Burada da kadro kurma görevlerinde takaslar görüyorsunuz. Görüyor musunuz abi? Bir sürü takas var. Şimdi burada mesela Ronaldo var. Tamam mı? Bu kartlarda bakın ne istiyor? 11 tane ikon takası fişi ve 8 tane ikon takası fişi. Toplamda 19 tane istiyor. Bunun karşılığında siz Ronaldo'yu alıyorsunuz. Şu anda 10 tanesi geldi. 20 Şubat'ta 10 tane daha gelecek. Bu kartı alabilmeniz için 19 tane gerekiyor. Ronaldo güzel kart. Seçebilirsiniz. Kampanya ikonu seçiminde arkadaşlar durum şu. Yani değebilir ama 2 milyonun altında kalan 2-3 tane kart var, riskli. Rio Ferdinand mükemmel kart. Seçimi güzel olabilir. Santana kötü. Kampanyanın şeyi olmaz. Bu ikonik hücum gelişimini çok sevdim. Bunu çok sevdim. Neden? Yani mesela işte Messi'ye çok güzel gidiyor abi bu. Abi şu Messi'nin şu karta bak. Yani ve yanlış bilmiyorsam ikon takası diye şey yapıyor abi. 5 yıldız, 4 yıldız oluyor. Acayip bir karta dönüşüyor. Al bunu ikonda oluyor. İkon kimyası veriyor diye biliyorum. Mükemmel. Tamam mı? 10 takası 10 da yapıyor abi. Onun dışında güzel olan ne var? Stoichkov kötü. Zambrotta yine iyi. Paketler güzel aslında. Herhangi bir ikona tiki taka artı veren bir şeyimiz var. Yani mesela ben burada gidip ikinci olarak ki Makalele'ye tiki taka verebiliyorum. Yani bunu değerlendirebilirsiniz. O güzel olabilir. Onun dışında Xabi Alonso kötü. İkonik defans gelişimi. Güzel, yine kötü değil. Onun dışında da paketler var. Şimdi bunları yapabilmeniz için ne yapmanız lazım? Onları göstereceğim. Şimdi görevlerde, tamam mı? Sezonluk bölümünde ikon takası Premier Lig, La Liga, Bundesliga, Lig 1 ve şu anda buradaki ikon takası 4 tane görev var. Şimdi önce buradan başlayalım. Burada 21 gün içerisinde 10 tane FUT Champs maçı kazanmanızı istiyor. Ben yayında karıştırdık birazcık. Bir haftada zannettim. 3 haftada yaklaşık olarak bunu yapmanız <laughs> gerekiyor. O yüzden basit birazcık. Burada sizi zorlayabilecek şuradaki squad battle'lar olur. Bunların hepsi 6 squad battle maçı kazanmanızı istiyor. En güzeli şu olur. Ben şimdiden size söyleyeyim. Gümüş, Fransız, kadın Lig 1, kadın Fransa Ligi oyuncusu ilk 11'ini oluşturursanız bu üçünü birden yapabilirsiniz. Arkasından bir diğer kadroda Brezilyalı ve ilk sahip olduğunuz altında bu üçgen olup bir yazanlar var ya, kendi paketten çıkardığınız, marketten satın aldığınız oyuncular değil. Bunları da bir 6 maçta böyle kazanırsınız dünya klasında buradan 6 taneyi toplamda alırsınız. Tamam. Toplamda 16 maç etti yaklaşık olarak. Şimdi burada abi Premier Lig oyuncularıyla ilk 11'inde ilk sahibi olduğun 8 Premier Lig oyuncusu istiyor bakın. Ara pasla 5 asist yap diyor. 5 farklı maçta ara pasla asist yap diyor. 6 farklı maçta plaseyle gol at diyor. 6 maç kazan diyor. Canlı etkinlik ikon takası birlikte. Yani 11 oyuncu da Premier Lig'den olacak. 8 tanesi sizin ilk sahibi olduğunuz kart olacak. La Liga için 8 tane istiyor yine, 6 maç kazan, 6 tane ceza sahası dışından gol at diyor farklı maçlarda. 6 farklı maçta gol at diyor ve ara pasla asist yap diyor 5 maçta. Güzel. Bundesliga için abi en sıkıntılısı Bundesliga bence. 6 maç kazan diyor. Aşırtma gol at diyor. Aşırtma şutla gol at diyor. 6 farklı maçta ve 5 farklı maçta ara pasla asist yap diyor. Lig 1 için arkadaşlar 6 maç kazan, 10 farklı maçta gol at. Niye bunda 10 farklı <laughs> bilmiyorum artık. Ama 5 maçta da asist yap diyor arkadaşlar ortayla. Yani buradaki en sıkıntılısı ortayla asist ve aşırtma gol. Bunların hepsini yaptığınız zaman arkadaşlar 21 gününüz var. Bu 21 gün içerisinde bunları tamamlarsanız 10 tane takas fişi alacaksınız. 21 gün sonra yine 10 tane takas fişi verecek başka görevler gelecek. Onları da tamamlarsanız toplamda 20 takas fişiniz oluyor. Bunu bölebilirsiniz. Bir tane şuraya vereyim, 2 tane şundan yapayım, 5 tane şunu yapayım. Mesela örnek olarak söylüyorum. Benim için şu anda aklımdan geçenlerden birisi açıkça Ronaldo'yu almayacaksam ki çok da düşünmüyorum açıkçası şu anda. İkonik defans gelişimi 4 tane verdik arkadaşlar. İkonik hücum gelişimine 10 tane verdik. 14 tane, geriye 6 tane kalıyor. Tamam mı? 6 taneye de 25 çarpı 86 alabilirim. Bana mantıklı gelen o. Çünkü ben oyuncuları çok fazla sevmedim. Kendi oyuncularımı yapma taraftarıyım her zaman. O yüzden mantıklı gelen bana o. Ama diyorsanız ki ben 20'sini de toplayacağım. 20'sini de toplarsam Ronaldo alacağım. 19 tanesini toplayıp mantıklı olabilir. Ya da şey yapabilirsiniz. 19'una 10 alırsınız. Bir tanesini de paket alırsınız filan falan. Yani bunları mix and match yapabilirsiniz. Tavsiyem bütün tokenları elde edin. Ondan sonra bakın. Çünkü 40 gün, yaklaşık 30 gün sonra falan alabileceğiz Ronaldo'yu yaklaşık. Yani en iyi ihtimalle 22 gün sonra alabileceksiniz Ronaldo'yu. O yüzden bir bekleyin, 22 gün sonra 20-21 Şubat'ta nasıl bir ortamda olacağımızı bilmiyoruz oyunda. O yüzden tokenları toplayın ve bence bekleyin derim. Yine de sizin seçiminiz arkadaşlar. Bu şekilde bu görevleri yapabilirsiniz. Yani diğer o gümüş ikonları unutun. Yani gümüş ikonlar çok önemli değiller. Evet biliyorum hızlı yapma yöntemi demiştik ama yani sıkıntılı. Sonrasında son olarak şeye geleyim. Hızlı yapma yöntemi deyince geçen hafta cumartesi günü falandı sanırım. Kanalımda paylaştığım bug Geleceğin Yıldızları Gençlik Ligi'nde çalışmıyor. Hata veriyor. Ama ikon takası 1 liginde ve 5. sezon meydan okumasında çalışıyor arkadaşlar. Aklınızda olsun. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Yine ayın birinde şey geldiği zaman yeni bu Geleceğin Yıldızları'nın yeni eklenmeli şeyleri geldikçe güncelleme yapacağım videolarla. Aklınızda olsun. O yüzden takipte kalmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın bu videoyu. Ayrıca zile basın. Bir de arkadaşlar onun dışında çok fazla söylemiyorum ama aşağıdan süper beğeni vesaire atarak, bağış yaparak destekli de olabilirsiniz. Aklınızda olsun. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.